TYT konuları ne zaman bitmeli? Yazın mı? Sonbaharda mı? Veya sınav gününe kadar bitirmek mümkün mü? Hatta şöyle soralım. TYT gerçekten bitebilen bir şey mi? Peki önemli olan ne zaman bittiği mi, nasıl bittiği mi? Temel yeterlilik testi 40 Türkçe, 40 matematik, 20 sosyal bilimler ve 20 fen bilimleri sorusuna sahip. Bu 120 soruyu çözmek için gereken süre ise yalnızca 165 dakika. Zaman yönetiminin bu derece kritik olduğu TYT'nin konularının bitirilme zamanı da oldukça merak edilen bir konu. Öncelikle şunu netleştirelim. TYT konuları öyle birkaç ayda üstünkörü geçip tamam bitti diyebileceğiniz türden değil. Evet, içerik olarak Türkçe'de paragraf ve dil bilgisi, matematikte temel kavramlar, problemler ve geometri, sosyal bilimlerde tarih, coğrafya, felsefe ve din, fende fizik, kimya ve biyoloji bu testi konu bakımından sınırlandırıyor. Ama olay sadece konuları öğrenmekte değil. Asıl mesele bu konuları sınav formatında hızlı, doğru ve art arda çözebilmekte. İşte bu yüzden hangi ayda bitirdiğiniz değil, bitirdikten sonra ne kadar pekiştirdiğiniz, denemelerle ne kadar gerçek sınav pratiği yaptığınız çok daha önemli. Peki TYT çalışmaları sınav gününe kadar devam edebilir mi? Cevap hem evet hem hayır. Neden hayır? YKS bir strateji sınavıdır. Doğru zamanda doğru işler yapmak bu sınavın anahtarıdır. Sınav gününe kadar TYT konusu öğrenmeye çalışmak muhtemelen doğru olmayacaktır. Çünkü bizi TYT'den soru bakımından ortalama 2,3 kat daha değerli olan AYT bekliyor. Peki neden evet? Çünkü TYT'nin en önemli ayağı konu çalışmak değil tabii ki de. En önemli ayağı biraz önce de bahsettiğim üzere denemeler. Deneme çözmek ise sınavın son günlerine kadar gerekli. Özetleyecek olursak TYT konularını bitirmemiz için belirli bir zaman şart olmasa da bu işi fazla uzatmamalıyız. Çünkü TYT konularını bitirmek tek başına yeterli değil. TYT'den daha önemli olan AYT'dir.